Evet arkadaşlar, dokuzuncu günümüzde fiiller konusundayız ve ilk testimizle başlıyoruz. Hadi bakalım. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş fiili kullanılmıştır? Oluş fiilini tarif etmiş, zaman içinde kendiliğinden meydana gelen değişiklikleri anlatmak için kullanılan fiillere oluş fiili denir. Konu anlatım videomda oluş fiillerinin nesne alamayacağını söylemiştim ve kendiliğinden bir oluşum olacaktı. Yıllardır üzerinden çıkarmadığı paltosu iyice eskimişti. Yeni bir durumdan eskimek, yıpranmak, farklı bir duruma geçmek oluşum mudur? Evet. O nedenle cevabımız A seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Doktorun geleceğini öğrenince bir banka oturup beklemeye başladı. Oluş değil. Kimsenin en ufak hakkını çiğnememeye dikkat ederdi. Değil. Çocuklarına iyi bir eğitim vermek için elinden geleni yapıyordu. Değil. Zaman içinde elinde avucunda ne varsa satmak zorunda kalmıştı. Değil. Bir oluş bildiren bir durumdan başka bir duruma geçiş A seçeneğidir dedik. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi zaman anlamı taşımamaktadır? Zaman anlamı taşımıyorsa eğer haber kipi olamaz. Haber kipi olamaz. Ya dilek, tasarlama kiplerinden biri olacak. A. Elimizde kalan bütün biletleri hemen geri almalısınız. Bak, almak fiili, malı meli, gereklilik, yor değil, acak değil, R geniş zaman değil, di değil, miş değil. O zaman cevabım A. B. Film yarından sonra gösterime giriyormuş. Şimdiki zamanın rivayeti. İki zamanlı, birleşik zamanlı ve ikisi de haber kipidir tabii. İkincisi imiş ama ek fiil. C. Gişe kalabalık yüzünden vaktinden önce kapanmış. Mişli geçmiş zaman haber kipi. D. Film başlar başlamaz ışıklar söner ve masalsı bir atmosfere gireriz. Geniş zaman haber kipi. E. Birçok sinema oyuncusu kendini göstermeden unutulup gitti. Gitti. Dili geçmiş zaman haber kipi. O nedenle cevap Adana. üç. Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Emir kipiyle çekimlenmiş eylem var mı, vardır. Bakalım. Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Osman geçmişini iyi bil ki bil, sen bil. Emir mi? Evet. B. Birleşik yapılı eyleme yer verilmiştir. Bakalım. Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez, bilemez. Osman geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın demiş. Sizce burada birleşik yapıda bir fiil var mı?
Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Şimdi bilemez fiilini arkadaşlar, bu olumsuz mu çekimlenmiş? Evet. Mazmez, geniş zamanın olumsuzu. Bunun olumlusu nedir dersem bilebilir. Niye hocam? Çünkü şurada bir e sesi var. Bilmez dememiş bak, bilemez demiş. Bu yeterliliğin olumsuzu olduğunu gösteriyordu. Konu anlatım videomda söylemiştim. Bilebilir, bilemez. O zaman birleşik yapılı eylem var. İstek kipiyle çekimlenmiş eylemler vardır. İstek kipi neydi? A, E'ydi. Bakalım. Geçmişini bilmeyen geleceğini de bil, bilemez. Osman, geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın. Bak, bunun olumlusu nedir? Unut asın, a istek, olumsuz çekimlemiş. Unutma, y kaynaştırma, a, evet. Ne eki diyeceğim buna? İstek eki, sın, şahıs. O zaman istek kipi de var. Eylemlerin tümü ikinci tekil kişiyle çekimlenmiştir diyor. Bakalım, geçmişini bilmeyen, bak bunlar mış, miş, mişli geçmiş zaman filan değil. Ha, anası mezar dikecekmişteki mişli geçmiş zaman, geçmiş yaşamını adlaşmış sıfat durumunda. Bu bir sıfat fiil. Bilmeyen gene an en sıfat fiil. Bunlar ne değil? Çekimli bir fiil değil. Bana ne diyor? Eylemlerin tümü ikinci tekil kişiyle çekimlenmiştir. Bunları alamıyorum o yüzden. Sıfat fiiller var üstünde. Geleceğini, gene gelecek zamanını adlaşmış sıfat durumunda sıfat fiil bilemez, bilebilir demiştik bunun olumlusuna. Bilebilir. Pekala, ikinci tekil kişi mi? Ben bilebilirim, sen bilebilirsin, o bilebilir. Hayır hocam, üçüncü tekil kişide çekimlenmiş. Gerisine artık bakmıyorum bile. Eylemlerin tümü ikinci tekil kişiyle diyor. Hayır değildir diyorum. Anladık mı? Evet. Peki E'ye bakalım. Basit yapılı fiile yer verilmiştir. Hemen bakalım. Basit yapılı bilemeze diyemem çünkü o birleşik yapılıydı. İyi bil. Bilmek fiili basit yapıdadır dedim. Dördüncü sorumuzdayız. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin yükleminde kip kayması yoktur? Fiil kipinde anlam kayması kipin kendi zaman kalıbı dışında kullanılması demektir. Hani bir zaman başka bir zamanın yerine geçebilirdi. Hangisinde yoktur diyor. Bir aksilik çıkmazsa gelecek yaz dil öğrenmek için yurt dışına gidiyorum. Gelecek yaz gidecekse gideceğim demesi lazımdı. Şimdiki zaman gelecek zamana kaydı.
Beklenen misafir pazar günü geliyor, iki gün sonra memleketine dönüyor. Gene gelecek zamana kaymış şimdiki zaman. Sizi defalarca aynı durakta gördüm beyefendi. Defalarca aynı durakta gördüm. Yani gerçek zamanında kullanılmış. Geçmişte gördüm diyor. Burada kayma yok diyorum. D'de Türkler Anadolu'nun kapılarını bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile açar. Her zaman değil ki bu. Açmış. Ben bunu tarih kitaplarından öğrenmişim. O zaman geniş zaman mişli geçmiş zamana kaymış. Nasrettin Hoca bir gün eşeğine biner. Binmiş ya, biz Nasrettin Hoca ile aynı dönemde yaşamadık ki ve her zaman değil zaten ve Akşehir'e doğru yola çıkar. Gene ne demesi lazım? Çıkmış demesi lazım. Bu nedenle dördün cevabı C'dir. beş. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde şimdiki zaman kipine yer verilmemiştir? Yıl bin dokuz yüz kırk dört. Mevsimlerden kış, hava buz gibi ve hakikaten donuyorum. Yor, şimdiki zaman. O zamanlar liseye gidiyorum. Şimdiki zaman. Kendimi Kaf Dağı'nda görüyorum. Şimdiki zaman. Başıma da <clears throat> pardon, nereden geldiğini şimdi unuttuğum bir şapka takıyorum. Şimdiki zaman. Hele hele mahalleye girdiğimde öyle bir yürüyüşüm var ki anlatamam, anlatabilirim, anlatamam. Bu nedir? Anlatabilirim. Birleşik, yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzudur ve hangi zamanda çekimlenmiş? Ir, ir, geniş zamanda. O zaman beşin cevabı Edirne'dir diyorum. Şimdiki zaman değildir. altı. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Olumsuz çekimli bir fiile yer verilmiştir. Bakalım. Nihayetsiz çöllerin üstünden hep beraber geçerken bulmadılar. Mame olumsuzluk. Tamamdır. Görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş fiiller vardır. Görülen geçmiş zaman dili geçmiş zamandı. Nihayetsiz çöllerin üstünden hep beraber geçerken bulmadılar. Evet, dili geçmiş zaman, ne bir ot ne bir yosun, ürkmeden su içsinler yavaşça, susun susun, bir sebile döküldü. İşte bu da dili geçmiş zaman. O zaman diyeceğim ki görülen geçmiş zamanlı fiiller vardır. C. Kılış, oluş ve durum fiillerine örnek vardır diyor. Hemen bakıyorum. <clears throat> Nihayetsiz çöllerin üstünden hep beraber geçerken bulmadılar ne bir ot ne bir yosun. Bulmadılar yüklem. Peki bulmak fiili nesne almış mı? Bulmadılar kim? Onlar. Ne bulmadılar? Ne bir ot ne bir yosun. Nesne alabildiğine göre nesne alan fiile biz ne derdik? Kılış fiili derdik. Kılış varmış. Bulmadılar kılış.
Ürkmeden su içsinler yavaşça, susun, susun. Susmak fiili nesne alır mı arkadaşlar? Siz susun, susun yüklem. Kim? Siz özne. Neyi susun, kimi susun? Hayır. Peki bu bir ne fiilidir sizce? Nesne alamadıysa ya durumdur ya oluştur. Yeni bir oluşum var mı? Hayır. O zaman durum fiilidir diyorum. Durum. Oluş neydi? Yeni bir oluşum olacaktı. Bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler. Döküldü. Gene bu da e, döküldü. Güvercinler. Neyi döküldü, kimi döküldü diyemem. O zaman ne, ne diyeceğiz? Şöyle örnekle açıklayalım. Güver, güvercinler, şöyle güvercinler sebile döküldü. Döküldü, güvercinler özne diyelim. Buna sözlü özne diyeceğiz ileride. Neyi döküldü, kimi döküldü diyemiyorum. O zaman e, bir durumdan başka bir duruma da geçiş yok. Yani oluş değil. Bu da durum fiilidir diyorum. E, o zaman altıncı soruda benim cevabım Ceyhan. Ne yok? Oluş fiili yok. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Basit ve türemiş fiiller bulunmaktadır. Bakalım geçerken demiş ya, ken bir zarf fiil midir? Bütün fiilimsiler yapım ekiydi. Bu fiil o zaman türemiş yapıda mıdır? Tabii ki hocam türemiş yapıda. Peki su içsinler. İçsinler basittir işte. Neden? İçmek fiili içsinler, onlar içsinler. Sadece şahıs ekini almış, hiç yapım eki yok. Basit olduğunu gördüm. Bunu da doğruladık. Emir kipiyle çekimlenmiş fiiller kullanılmıştır. Peki bakalım, su içsinler, onlar su içsinler emretti, susun emretti. O zaman bunu da doğruladı. Cevabımız Ceyhan. Evet, yedinci sorumuz, bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangileri çekimli fiil değildir? Çekimli fiil ne demekti? Fiil artı kip artı şahıs demekti. Lütfen konu anlatım videomu izleyin. Emin olun o videoyu izledikten sonra şu sorularda sizin yapamama ihtimaliniz kalmayacak.
Peki hangileri çekimli fiil değildir? Her şey arada oluyor. Çekimli fiil işte kip, üçüncü kişide çekimlenmiş. Aralarda akla kara bulmak. Ha, hocam mak mek isim fiildir. Fiilimsiler çekimli fiil yapamaz. O zaman iki çekimli fiil değildir. Çünkü üstünde kip yok ve şahıs yok. Bir eldir aralar, açar, geniş zamanda çekimlenmiş. Bir kapıyı usulca açıksa aralar, kapanır ne iyi. Kapanır ne iyi. Açıksa aralar, açık, güzel, çok güzel soruymuş. Açıksa, buna dilek şart kipi diyemem arkadaşlar. Niye diyemem biliyor musunuz? Çünkü açık bir isim. İsme gelen isenin adı nedir? Ek fiildir. Bir sonraki videomun konusu. Oysa dilek şart neye gelir? Fiile gelir. Mesela geliyorsa veya işte gelse diyelim. Birleşik zaman yapmayalım. Gelse, bak gelmek fiili şart kipini aldı ama bu açık isim, o zaman bu ise ek fiildir diyoruz. Cevabımız ne olacak? Ceyhan iki ve dört çekimli fiil değildir. Güzel soru. sekiz. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan fiillerden hangisi yapısı bakımından ötekilerden farklıdır? <coughs> Hemen bakıyorum. Binanın tüm katları yeniden boyanıp bina baştan sona temizlendi diyor. Temiz isminden temizlemek fiili, temizlemekten temizlenmek. İki tane yapım eki almış, o zaman türemiş yapıdadır diyorum. A seçeneği türemiş. Sevgisiz büyüyen insanlar sosyal ortamlarda sağlıklı ilişkiler kuramaz. Kurabilir, olumsuzu kuramaz. Niye? Çünkü şuradaki A sesinden kurabilir olduğunu anladım. Genç yetenek gelecek yıllarda çok başarılı işlere imza atacak. İmza atmak, değil mi? Birleşik fiil gene. Bak kurabilir de birleşikti, imza atmak da birleşik. Bu yılki verimin geçen yıldan daha yüksek olacağını öngörüyoruz. Öngörmek hocam birleşik fiil. Yasa tasarısı vekillerden tam destek alarak kabul edildi. Kabul edilmek birleşik fiil. O zaman diyorum ki A seçeneği türemiş fiil, diğerleri bileşik fiil. dokuz. Bu şiirde emir kipiyle çekimlenmiş kaç fiil vardır diyor bakalım. Beni hatırladıkça ara sıra gönlümü al. bir. Emir. Sokakta görünce gülümse. iki. Yanıma yaklaş. üç. Bak hep emrediyor. Az elin elimde kal. dört. Evine misafir geleyim. Bu istek kipinde, emir değil. Kahvemi sen pişir. beş. Taze doldurulmuş sürahiden bir bardak su ver. altı. Yetişir.
O zaman ne diyeceğim? Cevap Denizli. Bu nedir? Yetişmek fiili ir, geniş zaman, sakın emir filan değil. Onuncu sorumuza geldik. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yardımcı fiille oluşturulan birleşik fiil diyor. Bakalım. Yürü gölgen seni uğurlamakta, küçülüp küçülüp kaybol. Kaybol, kayıp ol. Ne yaptı? Burada ses olayı meydana geldi. Birleşik mi? Evet. Kayıp ismiyle olmak yardımcı fiili. Bu var. Şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş fiil. Küçülüp küçülüp kaybol Irak'ta. Yolu tam dönerken arkana bak da köşede bir lahza kalıver gitsin. Yürü gölgen seni uğurlamakta. Arkadaşlar makta eki yor şimdiki zaman yerine kullanılabilir. Yürü gölgen seni uğurluyor. Bu bilgi de önemli. Bunu da lütfen unutma. Makta eki. Şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş e, fiil tamam dedik. Tezlik fiili, ikinci fiilim vermek olacak. Yürü gölgen seni uğurlamakta, küçülüp küçülüp kaybol Irak'ta. Yolu tam dönerken arkana bak da köşede bir lahza kalıver. Tezlik fiilini de buldum. Sürerlik fiili gitmek, işte e, kalmak, durmak, baka kaldı, bakmayı sürdürdü, gide durdu, gitmeyi sürdürdü gibi bir birleşik fiilim var mı? Hayır, tabii ki yok. Türemiş fiil var mı? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Türemiş fiil, işte küçülmek fiili üp zarf fiilini almış, türemiş artık. Bütün fiilimsiler fiili türetir. Küçülmek fiili üpü almış mesela. Bunu da bulduk. O zaman diyoruz ki onuncu soruda bizim cevabımız Denizli, yani süreklilik fiilimiz yoktur dedik. Gide durmak, baka kalmak, ola gelmek gibi. Ve on birinci sorumuzdayız. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Emir kipiyle çekimlenmiş fiil, ne sabahı göreyim, bu istek kipinde göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin. Emir mi? Tabii ki. İstek kipi, göreyim. Tamam. Bağlaç, ne ne bağlacı, ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Bunu da bulduk. Durum zarfı, durum zarfı neydi? Nasıl sorusuna cevap verecekti. Fiile soracaktık. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Nasıl bürüneyim? Bürünmek bir fiil ya.
Islak bir yorgan gibi sımsıkı, durum zarfı da var. Birleşik zamanlı fiil, yani hikaye birleşik zamanı gibi, rivayet birleşik zamanı gibi veya şart birleşik zamanı gibi, bunları videoda uzun uzun anlattım. Hayır, böyle bir kullanım yok. O nedenle cevap Edirne. on iki. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Emir anlamı taşıyan fiillere yer verilmiştir diyor. Ey oğul, ananı atanı say, say, emir. Bereket büyüklerle beraberdir. İnancını kaybedersen yeşilken çöllere dönersin. Açık sözlü ol, emir. Tamam, fiillere dediği için iki tane bulduk. Birleşik çekimli fiil kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Bildiğini bilme, sevildiğin yere sık gidip gelme. Ey oğul, ananı atanı say. Birleşik çekimli. Bakalım, bereket büyüklerle beraberdir. İnancını kaybedersen, kayıp eder, etmek, edersen. Evet, eder, geniş zaman mı? Sen kaybedersen şahıstır bu. Peki. Yeşilken çöllere dönersin, sen dönersin. Açık sözlü ol, her sözü üstüne alınma. Gördüğünü, bu dık dik sıfat fiil, görme, emir olumsuz, bildiğini bilme, sevildiğin yere sık gidip gelme. Bunlar hep emir olumsuz. O zaman edersen. Arkadaşlar, sizce bura geniş zamanın şartı mı? Eder isen. Evet hocam, ise ek fiilini almış, geniş zamanın şartı derim. Edermiş deseydi geniş zamanın rivayeti derdik. Ederdi deseydi geniş zamanın hikayesi derdik. O zaman birleşik çekimli fiil kullanılmış. Görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş fiil vardır. Yani d ile arayacaksın. Bakıyoruz. Ee, bakıyoruz. Şimdi görülen geçmiş zaman, bereket büyüklerle beraber. Bu dir ek fiildir. Zaten beraber de fiil değil. Beraber bir isim. Hayır. Görülen geçmiş zamanda çekimlenmiş bir fiil bulamadık. Basit türemiş ve birleşik fiile yer verilmiştir. Mesela say, basit fiil mi? Evet, saymak. Tamam. Türemiş fiil var mı? Hemen bakalım. Almaktan alınmak diyor ya, üstüne alınma. Almaktan alınmak. Alınma. Evet. Fiilden fiil yapım eki türemiş.
Birleşik var mı? Sevildiğin yere sık gidip gelme. Ananı atanı say. Bereket büyüklerle beraberdir. İnancını kaybedersen. Evet hocam, orada var işte. Kayıp edersen ve ses olayından doğru birleşti. Dolayı birleşti. Kaybedersen şeklini aldı. I düştü. Bu yumuşadı. Bunu da bulduk. Tamamdır. Ek fiilin geniş zamanı kullanılmıştır. Ek fiilin geniş zamanı dırdır. Bir sonraki videomuzun konusu isim soylu sözcüklere de gelir, fiillere de gelir. Fiillere gelirse adına koşaç denilir. Bundan bahsedeceğim. İşte bu dır ek fiildir. Bunu da sağladı ve cevabımız Ceyhan. Birinci testimizin sonuna geldik. İkinci testte görüşmek üzere. Hiç hızımızı kesmeyelim.